Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ölüm yollarına bakıyoruz. Hadi başlayalım. Birincisi lavda ölmek. İkincisi su. Suda nasıl ölebiliriz arkadaşlar? Boğularak ölebiliriz. Şu an boğuluyoruz. Bakın. Hem yüzüyoruz hem boğuluyoruz. Ne güzel. Daha bir sürü yol var arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Bakın ölmeye başladık bile. Bu arada ben ölürken siz de videoma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Devam edelim. Bakın. Şimdiki ölme yöntemimiz zombiler. Zombiler ve iskeletler sayesinde de ölebilirsiniz. Lan vursanıza. Heh. Gördünüz mü? Sıradaki Creeper'lar. Creeper'lar sayesinde de ölebilirsiniz. Sıradaki ise bir şeyin altında kalmak. Hemen bir kazma alıyorum. Bakın kum altında kaldım. Ölüyorum. Hadi. Ben ölürken siz de bildirimleri açın hadi. Açtınız mı? Tamam, güzel. Şimdiki ise neye bakalım? Kumun altında da kaldık. Şimdiki ise yüksekten düşüp ölme. Olsun, iyidir iyidir. Hop. Allah'a emanet. Gördünüz mü? Yüksekten düşüp öldük. Sıradaki ise zehir iksirleri. Bakın zehirlendik ve ölüyoruz. Zehirlenerek öldük. Yani bu yarım kalbe de iniyor. Bazen kendisi öldürüyor. Ben kendimi balçığa öldürttürdüm. Normalde ölmemeli. Yani ölüyoruz. Şu balçıkları yok edelim. İşimiz bittiğine göre. Ve sıradaki TNT ile ölmek. Neden ölmedim? Evet, neden ölmedim arkadaşlar? Çünkü ben de bilmiyorum. <laughs> Gördünüz mü? Öldük. TNT'den de öldük arkadaşlar. Ölüm yollarımız bu kadardı. Bakalım başka var mı? Başka yok. Güzel. Bu video biraz kısa olabilir ama olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.